Evet, Neml suresi 56. ayetten devam ediyoruz. Buna kavminin cevabı sadece şu olmuştu: Çıkarın şu Lut ailesini memleketimizden, çünkü onlar çok temizlik taslar kimseler demişlerdi. Bunun üzerine onu ve ailesini kurtuluşa erdirdik. Ancak karısını kalanlardan takdir etmiştik ve onların üzerlerine öyle bir yağmur yağdırmıştık ki ne kötüdür o korkutulanların yağmuru. Evet, burada Lut Aleyhisselam'ın karısı da helak olanlardan olmuştu. Çünkü kötülerle işbirliği yapıyordu. Yani bir kimse kötülüğü yapmasa bile kötülerle iş tutarsa, onlarla laf getirir, laf götürür, onlara yardımcı olursa o da zalim olmuş oluyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayra vesile olan hayır yapmış gibidir. Şerre vesile olan da şer yapmış gibidir buyuruyor. Sen şarap fabrikasına üzüm taşırsan ne olur? Sen de aynı günahı işlemiş olur. Ya taşıdığın şey üzüm, helal bir şey aslında. Ama nereye taşıyor? İçki fabrikasına taşıyor. Dolayısıyla sarhoşluk olacak o, onu yiyen, içenler. Sonuçta akıl gidecek, bir sürü kötü işler yapacaklar sarhoşlukla. Allah'ın yasakladığı bir haram olmuş olacak. Dolayısıyla ondan dolayı haram sen de yapmış oluyorsun. Ya da faydalı bir şey yapıyorsun. Mesela diyelim ki cami yapılıyor, taş taşıyorsun. Ya taşıdığın bir taş sonuçta. Ama taşıdığın yer cami. Dolayısıyla o caminin yapılması, orada ibadet yapanlar veya bir okul yapılıyor, orada ilim öğrenenler senin sayende ilim öğrenmiş oluyor, sebep oluyorsun ve dolayısıyla o eser bulunduğu müddetçe sana sevap yazılmasına vesile oluyor.
Burada önemli bir konuda, yani bir insanın peygambere dahi en yakın olması, kan bağının olması kendisini kurtarmıyor. İşte ben filan büyük hocanın oğluyum, torunuyum demek de insanı kurtarmıyor. Sen nesin? Zalimlerdensen, kötülerdensen sana faydası olmuyor. Allah gazap etti miydi? Ondan dolayı biz kendimiz yapacağız ne yapacaksak. Tam tersi de var bunun. Yani kötü insanların iyi olan evlatı ya da kardeşi ya da eşi de o kötü olanlardan dolayı Allah katında mesul olmuyor. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ın babası putperest birisiydi. Put yapardı hatta. İbrahim Aleyhisselam ona çok dua etti hidayete ermesi için ama olmadı. İbrahim Aleyhisselam'a bir zararı yok. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın sevgili kulu. Yine keza Ebu Cehil, değil mi? Ebu Cehil çok küfürde ileri gitmiş. Peygamber Efendimizin düşmanı ama onun oğlu İkrime radıyallahu anh Peygamber Efendimizin çok sevdiği sahabe mertebesine ermiş, hatta şehit olmuş, şüheda olmuş. Ebu Cehil'in küfrü ona zarar vermemiş. Yani Allahu Teala ölüden diriyi çıkarıyor, diriden ölüyü değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyitu minel hay. Ölüden diri çıkarır, diriden ölü çıkarır. Nasıl ki ölü, cansız olan bir yumurtadan civciv çıkarıyorsa, sonra o civciv büyüyor, tavuk oluyor, diriden de ölü yumurtayı çıkarıyorsa, Cenab-ı Hak her şeye kadir. Rabbimiz bizi haktan, hakikatten ayırmasın inşallah Teala. Evet, bundan sonraki ayetlerde ise Allahu Teala kendi yüceliğini, kudretini, azametini bize anlatıyor. E ilahümme Allah ayeti 5-6 defa bundan sonraki ayetlerde geçiyor. E ilahümme Allah. Yani Allah mı hayırlı yoksa müşriklerin şirk koştukları mı şeklinde. Allahu Teala bir ilah mı var Allah'la beraber diye soruyor. Bir ilah mı var Allah'la beraber? Haşa, yok. Ama siz gerçekten sapıklık ediyorsunuz anlamında. Okuyalım şimdi. De ki hamd Allah'a mahsustur. Bir de selam beğenip seçtiği kullarına. Allah mı hayırlı yoksa müşriklerin şirk koştukları mı? Yoksa gökleri ve yeri yaratıp sizin için gökten bir su indiren mi? Bir su ki indirip de onunla gözler, gönüller açan bahçeler bitirmekteyiz. Siz onların bir ağacını bitiremezdiniz. Bir ilah mı var Allah'la beraber? Hayır, onlar sapıklık ediyorlar. Yoksa yeri bir karargah kılıp aralarında ırmaklar akıtan ve onun içinde oturaklı dağlar yapıp iki deniz arasına bir perde koyan mı? Bir ilah mı var Allah'la beraber? Hayır, çoğu ilim ehli değiller. Yoksa sıkılan kendine dua ettiği zaman ona icabet edip fenalığı açan ve sizi yerin halifeleri kılan mı? Bir ilah mı var Allah'la beraber? Siz pek az düşünüyorsunuz. Yoksa o kara ve deniz karanlıklarında size yol gösteren ve rahmetinin önünde rüzgarları müjdeci gönderen mi? Bir ilah mı var Allah'la beraber? Yoksa çok yüksek Allah, yüce Allah onların şirk koştuklarından. Yoksa halkı ilk olarak yaratıp duran, sonra onu iade edecek olan ve sonra gökten ve yerden rızık veren mi? Bir ilah mı var Allah'la beraber? De ki haydin getirin delilinizi doğru sözlerdenseniz. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Onlar da ne zaman dirileceklerini bilmezler. Fakat ahiret hakkındaki bilgileri uzayıp gitmekte. Fakat onlar ondan bir şüphe içindedirler. Daha doğrusu onlar ondan kördürler.
Evet değerli kardeşlerim, Rabbimiz şanı çok yüce. Biz kullar ise cüce. Rabbimizin şanı aziz, biz kullar ise aciz. Allahu Teala burada bizim düşünmemize teşvik ediyor. O putçulara diyor ki, siz üstüne konan bir sineği dahi kaldırmaya gücü yetmeyen, hiçbir şeye gücü yetmeyen putları ilah ediniyorsunuz. Oysa ki sizin ilahınız olan bir olan Allah her şeye gücü yetendir. Sizin için gökten yağmur indirendir. Evet, Allahu Teala'nın şu mübarek yağmuru, suyu indirmesi çok büyük bir olay aslında düşünecek olursak. Yani denizlerden buhar çıkıyor, buhar bulut oluyor. Bulutlar tonlarca ağırlığındadır aslında. Gökyüzünde nasıl uçuyor? Allahu Teala'nın dilediği yere kadar rüzgarlar nasıl sürüklüyor? Hadi diyelim ki tepemize geldi, o yağmurlar aniden su olsa, o kar dolu tipi olsa ne olur? Ev gibi ev gibi gökten inene kadar koca koca kar olur, dolu olur ya da su olur. Altındaki bütün canlıları öldürür. Ama Allahu Teala sanki çok ince bir elekten elemiş gibi tane tane yağmuru, karı indiriyor değil mi? Bazen ibret olsun diye böyle biraz büyük dolu indirdiği zaman, şöyle fındık kadar ya da biraz daha büyük indirdiği zaman ne oluyor? Tarumar oluyor. Altında insan bile olsa dayanamaz. Şiddetli bir azap oluyor, kasırga oluyor. Düştüğü yerleri deliyor, geçiyor. Arabaları, camları, her şeyi kırıyor, döküyor. Hadi onun biraz daha büyük olduğunu düşün. Şöyle insan kafası kadar olduğunu düşün. Yani düşen adam ölür bir defa. Rabbimiz rahmetiyle, bereketiyle bizim faydalanmamız için tane tane ne bitkiler kırılıyor, ne insanlara, hayvanlara zarar veriyor. İnce ince yağıyor. Yani sırf şu yağmurun yağışını bile düşünmek insanın Rabbına canı gönülden bağlanmasına sebep olur sevgili kardeşlerim.
Cenab-ı Hak dağlar yaratmış değil mi? Ayette geçiyor. Koca koca. Ama dağların arasında ırmaklar akıtıyor. Irmakların aktığı yerler hem insanlar için yol oluyor hem de ovalara, yaylalara can oluyor. Bütün bu akan ırmaklar, çaylar, dereler her tarafa hayat kaynağı oluyor. Bunları düşünün diyor Cenab-ı Hak. Rabbimizin her yarattığında bir hikmet var, bir güzellik var. Şu rüzgarların esmesi ne kadar büyük bir olay. Rüzgar esmese bütün bu insanoğlunun yapmış olduğu şu teknolojiyi düşünün. İşte fabrikaların bacaları, arabaların egzozları olduğu gibi bulunduğumuz yerde dursa hayat yaşanmaz hale gelir. Bir ayda kirlenir her taraf. Bir ayda. Ve onu sen neyle nasıl göndereceksin başka tarafa o kirli havayı? Gönderemezsin. Allahu Teala rüzgarla gönderiyor. Başka başka yerlere. Ağaçlar almış olduğu o karbondioksidi, kirli havayı oksijene çeviriyor. Ağaçlar o mikropları, kirli şeyleri temizliyor adeta. Şu atmosferdeki havayı temizleyen şu bitkiler. Bu bitkiler olmasa bu dünyada nereye gidecek bu pis hava? Hiçbir yere gidemez. Ve birike birike ne olur? Bizi boğar atar. Hep bunları düşünmemiz gerekiyor sevgili kardeşlerim. Rabbimiz çokça düşünüp, akledip, fikredip, yüceler yücesi, kainatın sahibi olan o yüce Rabbimiz bizi kendisine has kullardan eylesin inşallah. Haramlardan kaçan, yasaklardan kaçan muttaki kullardan eylesin inşallah. Amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.